Merhabalar sevgili Boğa burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili boğalar. Ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. Hem kahve falı hem de tarot bakacağız. Kahve falını genel bakacağım biliyorsunuz ki. Daha sonra ise tarot bakacağım. Tarotta aşk ve iş hayatınızı ayrı ayrı yorumlayacağız. Hazırsanız şöyle genel bir kahve bakımı yapalım. Neyse haliniz o çıksın falınız diyerek şöyle fincanımı açmak istiyorum. Sevgili boğalar. Evet. Şimdi evet sevgili boğa burçları, uzun zamandır uzun zamandır böyle bir hüzün, bir duygusallık var mı üzerinizde? Şimdi e, ayrılık mı yaşadınız, iş ayrılığı veya bir sevdiğiniz bir insandan mı ayrıldınız? E, size şunu söyleyeyim. Nereden ayrıldıysanız ya da kimden ayrıldıysanız sizin değeriniz, kıymetiniz bilinmiş. Ama yani çok hani sizin için önemli mi? Artık değil gibi. Şöyle aslında çok şansınız açılıyor. Yani bir şeyler bitmiş olabilir, bir şeyler değişmiş olabilir ama şu an sizin şansınız çok açık görünüyor. Yeni bir iş arıyorsanız böyle güzel bir iş fırsatı var. Ya da ailenizden birisi iş arıyorsa güzel bir iş fırsatı var. N E harfli birisiyle görüşme olacak. Güzel bir iş konuşması var. Ee, ve maddi olarak da güzel kazançlar görünüyor arkadaşlar. Yani biten durumlar için çok üzülmeyin. Yeni başlayan durumlar sizin için daha iyi görünüyor. Şimdi sevgili boğalar, özlediğiniz bir insan olduğunu görüyorum. Yalnız bu kişinin de aynı şekilde sizi özlediğini söyleyebilirim. Ama nasıl bir insan biliyor musunuz? Çift karakterli gibi. Yani bir tarafı sizi özlüyor, bir tarafı diyor ki ya ben her şeye boş verdim. Kendi yoluma önüme bakacağım. Yani ne istediğini bilmeyen biri de olabilir. Ama bir özlem duygusu var içerisinde. Bu kişi sizin ona bir şeyi doğru söylemediğinizi düşünüyor olabilir. Kafasında kuruyor olabilir. Ama e, bir şeyler var böyle aranızda yanlış anlaşılmalar, gereksiz şüpheler, yersiz şüpheler, bazı şeyler var. Bunların e, konuşulması ve çözümlenmesi olacak ama yani bu zaman alabilir arkadaşlar. Çok kolay değil tabii ki. Ama zamanla konuşulacak. Aranızdaki birçok sorunu çözeceksiniz ve yanlış anlaşılmaları düzelteceksiniz. Sizin de ona söyleyecekleriniz var, onun da size. Evet, şimdi arkadaşlar böyle birdenbire bir yola gitme, birdenbire bir taşınma kararı falan mı vereceksiniz? Emin misiniz sevgili boğalar? Hani birdenbire alacağınız bir karar sonradan sizi biraz düşündürüyor. Özellikle bu bir taşınma e, ile ilgili ise, yol, uzak, uzun yolla ilgili ise biraz sizi düşündürüyor sonrasında.
Daha böyle e, düşünerek karar almanızda fayda var. Çünkü aniden böyle bir karar alırsanız sonradan biraz pişmanlık olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar uzun süredir yalnız böyle görmek istediğiniz biri var mı? Ha, bayağıdır onu görmek istiyorsunuz ama bir türlü fırsat olmadı, görmediniz, görüşemediyseniz eğer. Yani uzun süredir özlediğiniz, görüşemediğiniz biriyle görüşeceksiniz. Birden böyle e, gelişebilir olaylar. O da sizi görmek istediğini söyleyecek zaten. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili boğalar. Şimdi arkadaşlar çok sert mizaçlı, çok dediğim dedik ve inatçı birisi var karşınızda. Onun sert mizacı, inat, inat olması, dediğim dedik olması sizi çok düşündürüyor. Şimdi e, iş ortağı, beraber iş yaptığınız birisi gibi geldi bu. Veya aynı evde yaşadığınız biri de olabilir. Ama size şunu söyleyeyim. Yani hani anlaşamıyorsanız, ortak bir noktada buluşamıyorsanız yavaş yavaş kendi yolunuzu çizmek isteyeceksiniz sevgili boğalar. Bazı şeyleri zorlamak istemiyorsunuz. Olmuyorsa zorlamıyorum diyen boğa burçları var aranızda. Şimdi evet arkadaşlar altılı bir vakti bekliyorsunuz. altı gün, altı hafta ya da altıncı aya kadar sonuçlanması gereken bir şey mi var? Çünkü sonuçlanan bir kağıtlı bir konu güzel sonuçlanıyor. Bu konu sonuçlandıktan sonra yapacaklarınız var. Yani onu bekliyorsunuz. Bazen insan böyle her şeyini bir habere bağlar. Gelecek bir habere bağlar ya da gelişecek bir duruma bağlar ya, aynen öyle bir şey yaşıyorsunuz. Bu konu e, güzel, olumlu bir şekilde sonuçlanıyor. Siz de bundan sonraki adımlarınızı düşüneceksiniz. E, boğa burçları olarak arkadaşlar ailenizde, özellikle yakın çevrenizde sizi üzen kim? Dediğim dedik böyle ben illa da dediğim yolda gideceğim diyen kim? Yani bu kişinin düzelmesi biraz zaman alır. Çok çabuk düzelmez, bilginiz olsun. Yani kendinizi çok üzmeyin. Düzelecek evet, toparlayacak ama biraz zaman alır. Ne kadar? Böyle bir beş altı aylık süreç olabilir. Evet, şöyle kahve bakımımızı tamamladık. Sevgili boğa burçları, şimdi kartlarımıza bakalım. Kartlarımıza arkadaşlar aşk hayatınıza ve iş hayatınıza bakacağım. Öncelikle aşk hayatınız için seçelim kartlarımızı. Şimdi şöyle bakalım.
Arkadaşlar. Şimdi sevdiğiniz insan ya da partneriniz aşırı derecede sessiz kalıp kendisini çekiyor olabilir son zamanlarda. Nedir bu gizem, neden böyle davranıyor diyorsanız bir kişinin etkisinde, yani aileden, çevresinden birisinin etkisinde, onun lafıyla sözüyle hareket ediyor olabilir. Bu sessizliğin sebebi bu. Aslında içinde, özünde sizi seviyor. Fakat çok fazla e, başkalarının lafına bakıyor bu kişi. E, bu durum değişir mi? Değişir. Sevgisi güçlü, kuvvetli. Ama bunları konuşacaksınız zamanla. Sabırlı olun arkadaşlar. Üçüncü kişi, üçüncü şahıs etkileri yaşıyorsanız biraz sabırlı olun. Çünkü e, bu hemen değişmese de zaman içerisinde değişecek, onu söylemek isterim. E, yalnız, e, yalnız olan boğalar için şunu söyleyeyim. Birisi böyle size e, beğenisini söyleyebilir. Bilginiz olsun, böyle bir sürpriz durumla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Evet, iş hayatınıza bakalım sevgili boğa burçları. İş hayatı kartlarınız gerçekten çok güçlü. Şöyle ki, bir kere işinizi en iyi şekilde yapabildiğinizi gösteriyor. Takdir toplayacaksınız, beğeni toplayacaksınız, işinizde isim yapacaksınız, kendi işinizi yapıyorsanız adeta bir marka olacaksınız. Bilinen, sevilen, istenen, çalışılmak istenen, işte beraber yürünmek istenen kişi olacaksınız. Aynı zamanda kendinizi geliştirmek, işinizle ilgili daha fazla eğitim almak, bu eğitimleri çoğaltmak, vasıflarınızı yükseltmek, bu konuları düşüneceksiniz ve kısa zamanda hayata geçireceksiniz. Okula devam etmek, eğitimi yükseltmek, bunlar olabilir düşünceleriniz veya işte mesleğinizle ilgili daha da bir şeyleri öğrenme çabanız olabilir. Ama bu, bunu yansıtıyorsunuz. İşinizde iyi yerlere geliyorsunuz arkadaşlar. Özellikle kendi işinizi kurmayı falan düşünüyorsanız bununla ilgili de çok iyi bir şekilde bilgilenmeniz ve donanımlanmanız gerektiğini de işaret ediyor. Eğer bunu yaparsanız kuracağınız, yapacağınız işte de başarılı olacaksınız. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.